Arkana yaslan, sadece dinle. Her şeyi boş ver, bu şarkı çalsın. Bir kere olsun kalbini dinle. Kuralları bırak, sınıfta kalsın. Sensizlik ve de sessizlik var. Duyup da kabul edemediğim bir yankı. Unutmak mı salla bu densizlik. Seni sever mi olsa kalbin haklı. Vazgeçmek korkakların işidir. Saramazsın kanatırsa gönlünü. Pişmanlık gelecekteki eşidir. Keşkelerle çürütürsün ömrünü. Geçmişin sorar ve şimdi nerede? Anılar hep yorar, adınsa matem. Gölgeler sarar geceler içinde. Batmamış bir gün kalırsa zaten mutlu olursun, kandır kendini. Herkes kendi kabuğuna çekilmiş. Aynalar hatırlamazsa ismini. Bedende gençliğin terk edilmiş. Zindan olursa bir dört duvar arası. Ellerinle gözleri bağlarsın. İzleri kapanıp geçmez yarası. Çaresizce haykırıp ağlarsın. Hepsine lanet, bunu görme sakın. Çok mu büyüksün, beni duyma sakın. Gerçeğe sırtı dönüp kaçmak için seni seven elleri hiç tutma sakın. Günü gelince derdini kim taşısın? Derdimi gömüp de sona varmışken kalbin seni sevmeyeni yaşatsın. Ben seninle ölmeye razıyken.